Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, mutfağıma, kanalıma arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de arkadaşlar bakın bugün şu anda Allah sıçrıyor. Makarna sosu arkadaşlar bakın. Şöyle. İyice mayonez pardon ketçap gibi koyuldu. Bunu hemen söndüreceğim. Bu yarım saatten fazladır arkadaşlar pişiyor. Ocağa da böyle acıcık şeyler sıçradı. Domatesten hiç sevmediğim şey. Ocak yemek yapsam da arkadaşlar böyle bir huyum var. İlla da bir şey sıçramayacak. Bakın arkadaşlar buraya ben inanın harika mı harika. Şöyle şurayı da göstereyim. Hazır borcamlarımı da koydum. Tertemiz. Ne var bugün arkadaşlar? Bakın. Bugün çeşit çeşit kızartma var arkadaşlar. üç altı çeşit kızartma var. Şöyle patates, patlıcan, kabak, havuç, kapya biber ve Charleston biber. Şöyle her şeyini hazırladım arkadaşlar. Önce bütün sebzelerimi bütün yıkadım. Sonra doğradım. Tekrar e, patlıcanı tuza koydum. Diğerlerini patatese tuz koymadım. Şimdi onu koyacağım. Şöyle önce biberden başlayacağım arkadaşlar. Çünkü biber yüksek ateşte az yağda kızartacağım için önce biberden başlayalım. Hadi hep beraber. Gelin kızlar. Gelin kızlar. Yani sadece gelinler değil, kızlar, gelinler, hanımlar hep beraber kızartma yapalım. Şöyle. Çok yağda olmayacak, yüksek ateşte arkadaşlar. Ben şey e, biberlerimi küçük doğradım. Aha da yağ bitti. Yağ koymam lazım. Azıcık durdurayım arkadaşlar. Biraz daha yağ koydum. Bakın arkadaşlar iki kaşık vardır. Bugün bizim mutfakta menüde ne var derseniz bakın burada iki pakette ayrı model çeşitlerde. Biri burgu, diğeri kalem. İki tane de makarna var. Buradaki şey de arkadaşlar domates sosu da iki makarnaya, iki evin yemeği olduğu için arkadaşlar tabii ki çok, tabii ki fazla ama bir o kadar da lezzetli. Yapması kolay mı? Evet kolay ama kolay da olsa biliyorsunuz arkadaşlar havalar sıcak. Mevsimlerden yaz. Onun için bayağı bir sıcakta. Şöyle önce şeyleri kızartacağım. Biberleri yüksek ateşte arkadaşlar.
Zeliş'im bugün kızartma günü. Heh. Sıcak ama ben ona birazcık şöyle kapat, kapatacağım da sıçramasın diye sonra açacağım arkadaşlar. Şeyi böyle biberler çok ölsün istemiyorum. Ölmesin, canlı kalsın. Ölenden fayda yok. Canlı canlı olsun arkadaşlar. Şöyle süzgecimde hazırlayayım. E, biberler, e, kabak, patlıcan, havuç derken sırayla bütün kızartmaları yapacağız arkadaşlar. Bakın şimdi bu biberler böyle küçük küçük doğranmış. Yüksek ateşte ve az yağda kızartacağım arkadaşlar. Karışık bir kızartma yapalım. Yanına da bir domates soslu makarna. Ee, şey e, bu kızartmalar sarımsaklı yoğurtla yenir. Yanına da isteyen makarna yer, isteyen içecek alır. Bilmiyorum, karpuz derken artık yaz geldi. Yazın kızartma yapmayacağız da ne zaman yapacağız arkadaşlar? Tam mevsimi. Kızartma güzel olur aslında. Benim en çok yazın yaptığım kızartma, taze fasulye, zeytinyağlı, işte yoğurt çorbaları vesaire gibi şeyler arkadaşlar. Azıcık tuz atayım. Biraz da tuzum da bitmiş. Bu arada patatese de tuz koyayım. Birazcık tuzunu o da çeksin. Böyle patatese tuz koyarsanız patates tadı güzel olur arkadaşlar. Ben şeye de koydum, patlıcana tuzlu suda bıraktım. Çünkü çok yağ çekmesin, tuzlu suda daha güzel olsun diye. Diğerlerini derin tencerede bol yağda kızartacağım ama tek biberleri böyle az yağda kızartacağım. Onun için kızartma işim uzun sürecek. Böyle bayağı bir zamanımı alacak ama olsun. Yapacağız. Ay çok sıcak arkadaşlar. Ay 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 bu ne sıcaktır. Bakın iki tencereye de haşlamaya makarnaları koydum. Bir taraftan makarnalar haşlanıyor arkadaşlar. Sonra son patatesim. Bakın hatta şöyle camlar çıkartmıştım. Onlar baktım almayacak. Şöyle iki tane.
Borcamlar arkadaşlar. Önce kırmızı biberlerden başladım. Kırmızı biber, yeşil biber, patates, kabak. Ee, kabaktan sonra da havuçları kızartacağım. E, çünkü böyle sırayla renk renk gideyim istiyorum. E, şey patlıcanda yağ biliyorsunuz karartır. E, o yağ kullanmayacağım nasıl olsa bir daha. En son patlıcanları kızartacağım arkadaşlar. Şimdi kabaklara geçeceğim. Bakın tablo gibi kızartmalarım harika. Süper olacak arkadaşlar. Birazcık e, tabii ki emek olmadan yemek olmuyor. O yüzden acıcık şey olacak ama sıcakta bunu alacağım ama bu güzelliğe de değecek. Lezzetli olacak, güzel olacak. Bakın az az koyuyorum. Onun için çabuk çabuk kızarıyor arkadaşlar. Kesinlikle şey hep her kızartma güzeldir ama kabak kızartması özen ve özel ister. Çünkü kabakları, patlıcanları çok kızartırsanız acı olur. Ben çok kızartmayacağım, acı da olmayacak. Böyle harika olacak arkadaşlar. Böyle sıcakladım mı sıcakladım tam. Burada camı açtım. Arkada camım var benim. Bu yan tarafta cam var. Balkon açık. Yukarı üst katlar açık. Böyle bayağı bir sıcak. Bugün günlerden cuma arkadaşlar. Belki bu, bu videoyu kesinlikle inşallah yetiştirebilirsem, her şeyini halledebilirsem bu akşam yüklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Böyle sıcak da olsa boğaz yene yemek yiyorsun arkadaşlar. Yemeksiz durulmuyor. Kızardı bile pat- patateslerim. Bakın çok da şey olmasın. Az koyunca daha çok çabuk kızarıyor. Tencere, ondan sonra da arkadaşlar ocak temizliği, tencere, tava. Tavayı yıkadım zaten hemen onları yaparken. Tavayı temizledim ama tavayı da ocaktan hemen yağ yoktu zaten onda. Sıcaklığına yağ sökücü sıkıp hemen temizledim. Tavada sıkıntı yok arkadaşlar. Tava temiz. Zaten patlıcanla kabağın hepsini bu camlar almayacak. Onun diğer kalanları da iki çeşit ayrı bir kaba koyarım. Üst üste çok da sıkış tıkış olmasın. Ezilip, ezilip büzüşmesinler. Onların da canı var. Yazık. Hemen kabağa koyuyorum arkadaşlar. Şöyle makarnaları da süzeceğim hemen. Evet. Çok da sıkışmasın. Ne gerek var? Kaplarım mı yok sanki? Evet, çeşit çeşit renk renk olsun. Resim gibi kızartma yapalım arkadaşlar.
Makarnalarımızı da haşlansın. İstiyorum ki bütün yemekler hepsi bir arada çıksın. İşi çabuk bitsin. Hızlı ve pratik olursam mutfağımı da temizlerim. Bugün cuma, belki pazara çıkarım arkadaşlar. Bilmiyorum, böyle bir pazara çıkıp gezesim de var. Yok değil yani. E, babam çıktı, meyve falan almış ama böyle ben öylesine bir gezmek için çıkmak istiyorum. Böyle arkadaşlar bakın patatesler bitti. Kabağa geçtik. Harika görünüyor değil mi? Hem de ikiz ikiz. Bakın kabak kızarmaya başladı. Durdurayım arkadaşlar. Hepsini hallettikten sonra gene görüşelim. Evet hanımlar, kızartmaları yaptım. Makarnaları yaptım. Bakın. Şöyle. Nasıl? Çok kızartma yapmışım. İnanamayacaksınız arkadaşlar. Bakın makarnalar iki ayrı çeşit, iki ayrı tencere. Bakın kızartmada olay var arkadaşlar. Bugün çok mu ama çok çok kızartma yaptım. Bakın şöyle iki borcam aynı ölçü aynı kızartmalar dizi dizi. Gelip yiyin siz bizi dermiş. Bakın kabak da böyle çok acı olmasın. Böyle kızartacağım arkadaşlar. Yani ben böyle yapıyorum. Çok güzel oluyor. Böyle acı acı çok yakmayın kabağınızı. Şeyi açtığım için o tarafın şeyini, güneşini çok Heh. Böyle daha güzel çekim olacaktır. Böyle iki tava şeyim kaldı arkadaşlar, kızartma. Şimdi bir tanesini atacağım. Hemen patlıcanı. Geriye bir, bir tava kabakla. Elime de bir uyuşuyor arada böyle. Bilmiyorum. Gerçekten kabağı güzel kızartırım. Herkes her şeyi kızartır dediğim gibi. Kabağın bir kıvamı var onun. Havucu kabağı mesela yakmayacaksın kızartırken arkadaşlar. Böyle. Bir tane patlıcanı koyuyorum. Şimdi bu. Geriye arkadaşlar. Allah Allah.
Dediğim gibi son bir, e, bir tava kabak, bir atımlıkta patlıcan kaldı arkadaşlar. Bakın harika mı? Harika. Süper. üç borcam şöyle kızartma yaptım arkadaşlar. İnanılmaz çok. Şimdi sarımsaklı yoğurdumu yapacağım birazdan. Makarnalar deseniz zaten bir olay. Hepsi yapması kolay. Biraz sıcağa dayanacaksınız benim gibi. Ama lezzet zirve diyorum arkadaşlar. Kızartmanın tam zamanı, tam mevsimi. Bu zamanda kızartma güzel olmayacak da ne zaman olacak? Ben yaptım, siz de yapın arkadaşlar. Video çok uzun olmasın. Birazdan videomu sonlandıracağım. Böyle arkadaşlar, benim bugünkü menüm çeşit çok. Yapması kolay gelebilir ama hiç de kolay değil. Çünkü bakın şu mermerin kenarı bile ısınmış. Ee, kaç kaçta başlasam işte e, üçte başlasam saat beşe geliyor. Yaklaşık iki saatten beri kızartma yapıyorum arkadaşlar. Ama e, tabii ki emek olmadan yemek olmuyor. Olsun. Yapacağız ki yiyeceğiz. Böyle arkadaşlar, bir, birçoğunuz biliyorsunuzdur. İki evin yemeği olduğu için çift çift yapıyorum. Her şeyi eşit arkadaşlar. Sadece şimdi dediğim gibi sarımsaklı yoğurdu yapacak. Bakın şöyle harika. Belki yanına içecek isteyen içecek içer. Size arkadaşlar makarna yapmıyorsanız şey yapabilirsiniz. E, domates sosunu içine birkaç tane de sarımsak, domates soslu da kızartmalar harika oluyor arkadaşlar. Bakın. Çeşit çeşit renk renk kızartma yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi patlıcan da kızaracak. İki de biber olacak. Benim işim tamam. Sadece ocağın altı sönecek. Ondan sonra temizlik işi. E, mutfak buralar yağ içinde her yer temizlenecek. Neyse arkadaşlar, Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın diyorum. Kolum yanıyor hala burada. Takipte kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Bütün güzellikler sizlerin olsun arkadaşlar. Tekrardan Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.